Kendinizi tanıtır mısınız?
Hasan Ünal, Sivas Zara doğumluyum. 1939 doğumluyum. 1958'den beri Büyükada'da yaşıyorum. İlk geldiğimiz zaman benim peder daha bizden evvelki tabi gelenler vardı. 1931 yılında babam bu memlekete gelmiş.
Hı hı.
Bizim sadece Sivas doğumlu olmamın neden? Çocukluğumdan beri Büyükada'da yaşıyorum. Burada geldiğimiz zaman bu fayton arabaları vardı. Fayton arabaları 135 adet fayton vardı. 1958'de. Bu faytonlara bakıyorduk. Bu babamızın yanında çalışıyorduk. Buralarda devamlı günümüz bu iskelede geçiyordu. Daha sonraları burası geldiğimiz zaman burası kahveydi, bu köşe. Kahvenin akabinde bitişinde nalbent vardı. Burada eşekler meydanı vardı, eşekler vardı burada tabir yerindeyse. Müşteri taşıyorlardı. Ada gayet cıvıl cıvıl çalışan ada, sabahlara kadar eğlenceydi. Adadan o zamanki tarihinde 14 tane adanın dışında gazino vardı. Halkın eğlenecek yerler vardı. Bunlar şu anda adanın daha çoğalması için baktığımız zaman, kıyasladığımız zaman %10 ancak kalmamış. Dışarıda hiç 10 tane yok. 1, 2, 3, 4 tane bir işlek yer vardı. Diğer yerler yoktu. Faytoncuların çoğu akaliyetti. Rum, yani Rumlardı. Onlar çalışıyorlardı. Temiz yeri faytonlarını çalışırlardı. Akşam 9-10 olduğu zaman herkes işini bitirir, hayvanlarını götürür, bağlar, kendi gelip arkadaşın arabasıyla tura çıkarlardı. Güzel bir ahenk vardı, güzel bir çalışma vardı. Her şeyler adada çoğaldıkça şeyler de azaldı. Sevinçte, neşede her şey azalmaya başladı.
Evet.
O bakımda adanın eskiyle şimdikinin arasında binlerce fark var. Biz eskide çocukluğumuzda Sivas toka çarıkları vardı. Tokalı çarıklar vardı. Kimse onları şey yapmıyordu, alıp giymiyordu. Yani onlar lüks sayılırdı. Herkesin gücü de yetmiyordu. Aynı buraya kıyaslama yapıyorum. 125 tane fayton vardı burada. Şimdi buranın faytonu 225 oldu. Sadece bu adaya mensup. O geriye dönük hiçbir şey kalmadı. Şimdi biz Zara'da başka yerlerde kapalı çarşıda gidip bazen gezdiğiniz zaman belki gözde tokalı çarık var.
Hmm.
Avrupa'nın neresine, hangi şehrine, hangi şeyine giderseniz, kıtasına, yerine giderseniz gidin, fayton var.
Viyana'da 1985'te 25 tane fayton vardı. Ben Viyana'ya gitmiştim. Daha sonra şu anda 171 tane fayton var. Şu anda. Yani hepsi çoğaldı. Herkes ata kıymet veriyor, hürmet veriyor. Herkes artık tarihi yaratmakta millet bıktı. Artık
Hasan Bey, burada gürültü var. Biraz şu tarafa doğru yürüyelim mi? Ses açısından daha iyi olur.
buraları var hızıyla faytonları kaldırırlar. Neyin nesini kaldırırlar? Halk geliyor bakın yani bir şey mi oldu? Şuraya bakın millet halen kuyrukta bekliyor. Neyin nesi halledildi? Bu kış gününde bu ne oldu? Biz buraya geldiğimiz zaman faytonlar çalışırdı. Bizim oradaki gene aynı akrabam, köylüm orada zahirecilik yapardı. Buraya adanın yaşantısı başkaydı. Şurada şimdi benim kahve yerim, burası kahve benim iş yerim. Burası marangoz dükkanıydı. Marangozlar çalışıyordu, Rumlar çalışıyorlardı. Burası gene fırındı. O yan taraf. Şimdi eseri kalmadı. Poğaça fırını. Poğaça satıyorlardı. Onun tadı halen konuşulduğu zaman onu damağımızda tadını hissediyoruz.
Hı hı.
Öyle bir şey vardı. Şimdi her şey kalmadı. Bir şey kalmadı. O faytonları,
Nalbantlar, eğerciler, birçok yan...
nalbantlar bir o taraftaydı. Bir de şu köşede çalışıyordu. Bak şurası arsaydı.
Evet.
O arsada çalışıyorlardı. Burası bu kadar büyük değildi. Eşekler yeri burasıydı. Burası var. Burada viranelikler vardı. Orada birkaç tane taş. Burada 50 metrekare gibi bir ev orada vardı. 92 metrekarelik nöbet mahallinde yeri var, tapulu yer. Sonra bunlar zamanla hazineye geçtiler. Faytonların çalışma yeriydi. Çalışıyorduk, ediyordu. Herkes gelirdi, herkes birbirini tanırdı. Şimdi öyle değil. Artık var hızıyla kaldırdılar. Eskiye dönük bir şey bırakmadılar. Siz devam bahsettiğiniz gibi bu kendi haliyle kalsaydı ne güzel olacaktı. Evet, kendi haliyle ne bıraktılar ki?
Dükkanın içini diyorsunuz, şey satılan. Kaç senelik dükkanda o?
100 senelik vardı.
100 sene ama yani 100 senedir orada saman satılıyordu.
Daha fazla. Saman, yem, buğday, mısır.
Aha. Ve şu anda bütün dükkanın içi tamamen sıfırlanıp, sıvanıp, bütün tarihi geçmişinin izi silindi.
Tabii ki sıfırlanacak, ne satacak? Bu onlar hiçbir tanesi geçmez ki. Bir kapandı.
Evet.
Bitti.
Evrakları var mı? Bütün bunların hiç olmazsa kayıtlara geçmek için. Hani bu belleği.
Yok, onların şeyleri falan var, hepsini kaldırdılar. Maliye teslim ettiler, dükkanlarını kapattılar.
Evet.
Eski tarihi eser olacağını kim bilirdi işte. Bir tarihi eserleri yok ettiler. Her tarafta yok ettiler. Her tarafta.
İçinde çok fazla eskiye dair kırtasiye malzemesinden baskülüne, kara tahtasından Satışa ait oldukça benim için önemli, bu hafızayı da <laughs> kazıyabileceğimiz şeyler vardı.
Orada etiket var. Orada etiketi var. Orada var etiket var.
Şu anda dört duvar tabii. Bu çok hızlı bir dönüşüm. Şu anda bütün meydanda inşaat sesleri de duyuyoruz. Muazzam bir dönüşüm şu anda başlamış durumda anladığım kadarıyla.
Ne yapılacak ki? Hangi dönüş yapacak ki? Bu arabaları buraya soktum. Nasıl bir dönüşüm var?
Evet.
Burası en azından burası adanın bir güzel bir çarşısı olması lazım. Gönül isterdi ki mesela nasıl ki Mısır çarşısı İstanbul'da var.
Evet.
İnsan gider her istediğini buluyor ya Mısır çarşısında. Her şekilde, her kalitesini. Bu etrafta böyle olması lazım ki en azından insanlar buraya geldiği zaman ya buraya arabaya binerken, giderken veya da motorda indiği zaman her şeyini burada bilecek.
Hı hı. Evet.
Burada 24 tane dükkan var. Şu çevrede, şu yuvarlak bir şekilde, daire gibi düşünürsek 124 dükkan var.
Evet.
Buranın hepsinde her birisi ayrı ayrı. Bir iş iştikali yapan ikinci işi yapmayacak. Herkes aradığını işte bahsettiğim gibi Mısır çarşısında herkes kendinden birbirine kaliteli insanlar adaya geldiği zaman böyle bir yerine karşılaşması lazım.
Hı hı.
Gönül bunu ister. Yoksa ama şey koydular, motor koydular, otobüs koydular. Bunlar hiç kimseyi enteresan etmez. Şey olacak bir şey değil.
Peki. Şöyle bir turu tamamlayalım mı etrafta? Diğer yerleri de bize anlatırsanız. Bir de meydana açılan yollar var.
Bu yollar arabaların giriş çıkış yolları. Eskiden şeydir bu planlanmış bir yollardı. Buranın herhangi bir şey yok.
Evet. Meydan öncesi, yani Fayton Meydanı açılmadan önceki zamanı hatırlamıyorsunuz herhalde, değil mi?
Fayton önce buralar tabii ki şeydi, evlerdi. Dedim ya bir ev orada vardı köşede.
Hmm. Hı hı.
Bir ev nöbet mahallede vardı. Şurada şu arkadaşın geçtiği yerin arkasında bir ev vardı. Bunlar ama hepsi yıkıktı. Sadece duvarlarından belliydi ki bunlar şeydir.
Hmm.
Yani varmış. Duvarlarından belliydi. Temelinden, temelde taş bina oldukları belliydi.
Evet.
Ama daha evvel de faytonlar burada çok eskidir. Aslında ta çok çok eskilere dayanır.
Evet.
Atatürk Cumhuriyet'te sonra buraya geliyor, faytona biniyor.
Hı hı.
En iyi bir şey buydur. Biliyorsunuz 1938 senesinde ilk defa itfaiye araba adaya gelmiştir. Yani ondan daha evvel hiç araba adalarda yok. Zaten yasak. Atatürk kendisi yasak etmiştir. Sadece 1938'de İstanbul Valisi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tarhan, Mümtaz Tarhan'dır. Mümtaz Tarhan ilk defa itfaiyeye geliyor. 1938 yılında buraya motorlu vasıta giriyor. Ondan daha evvel hiç yok. Zaten motorlu vasıta ondan bu yana icat edilmiş.
Evet. Şöyle devam edelim mi Hasan Bey?
Bu kilisenin de bir kısmının meydan yapılırken yıkıldığı biliniyor. Siz o zaman herhalde burada değildiniz zaten.
Yok, yok.
Epey önce
Onlar numaradır. Bu kilisenin tarihi
1920'lerin sonu bu tabii ki. <laughs> Sizden önce.
yok, bu 1920'lerde çok eski bu kilise.
Hayır, o yıkıma uğrama zamanı bu.
Burası poğaça dükkanıydı.
Burada evet.
Rumlar çalıştırıyordu.
Evet. Bu köşe kahve.
O kahve marangozhaneydi.
Evet. En eski marangozhane burası herhalde, değil mi? Halen devam ettiriyor kendini.
Yok, devam etmek değil o. Şimdi o yok, bu da şeydi.
Şurası yok.
O da fırındı.
Bu da fırındı.
Bu da fırındı. Burası yorgancıydı.
Evet.
Burası da gene esnaf kahvesiydi. Arabacılar burada çalıştığı için burası gene kahveydi. Şu anki hali değil de kahveydi.
Evet.
Burası gene aynı yerde. Burası kapalıydı. Kilisenin cenaze arabası giriyordu içinde. Oydu şimdi güzel.
Bir daha söyler misiniz? Orada ne vardı dediniz?
Orası boştu. Kilisenin cenaze arabasını koyuyorlardı. Sonradan atlı arabası, boş araba yani.
Yani atlı arabasını.
Sonradan arkadaşını aldı, tamir muamele yaptı. Güzel bir dükkan olmaya kazanıldı. Burası zaten yine bildiğiniz gibi zahare dükkanıydı.
Evet. Hı hı. Ama burada çok gürültü var. Burada kayıt yapamayacağız. Biraz isterseniz böyle gelin.
Burada böyle turumuzu bitirdik.
Zaten turumuzu bitirdik. Evet. Bu son geçtiğimiz dükkan 100 senelik
Daha fazla efendim. Burada 100 sene, 100 sene değil, evet.
daha fazla saman ve şeylerin satıldığı değil mi?
Zahareci, hayvanlara yemi neyse arpa, buğday, saman, ot vesaire vesaire.
Hı hı. Evet, onları satıyordu. Peki, başka söylemek istediğiniz var mı? Bu meydanla ilgili düşünceleriniz?
Bu meydana düşüncelerimiz ise daha böyle bu size söylediğim gibi burası bir Mısır çarşısı gibi bir yer olmasını gönül ister. Bütün adaların %80'i onu istiyor. Yani en azından burası güzel bir yer. Bu dükkanlar hepsi bir renk, Hepsi güzel bir şekil alınacak.
Hı.
Belediye tarafında bir disiplin altına alacak. Dükkanların boyası aynı olacak.
Evet.
Burada herkes, insanlar hayatta yaşaması için ihtiyacı olan her şeyi buraya geldiği zaman burada bulması lazım.
Hı hı.
Başka yerlere gitmeyecek. Ekmeğinde, gazetesinden, öteberisinden burada temin edip gitmesi lazım.
Evet.
En güzeli bu. Ama
Burada peki hayal ediyor musunuz halen birkaç tane de olsa faytonun olmasını?
evet, bunlar faytona karşı geldi. Bu hem iktidarın hem de muhalefetin işbirliğine bu faytonların burada hızla kaldırılması. Neymiş? Bahanelerinden su alacak bir tarafı yok. Neymiş? Müşteriden fazla para istemiş, müşteriden kavga etmiş, atı düğmüş, atı ölmüş. Her yerde insanlar da ölür. Bunlar hepsi desise dubarayla burada. Yok böyle oldu, yok şöyle oldu. Ne oldu şimdi?
Peki. Hasan Bey çok teşekkür ederiz.
Bilerek, bilerek, bilerek burada Arap faytonları kaldırdılar.
Peki.
Eskiye dönük her tarafta. Dediğim gibi Avrupa ülkelerinden hepsinden fayton var şu anda. Hangi ülkesine Avrupa'nın giderseniz, Fransa'da, Romanya'da, Avusturya'da, nerede, İngiltere'ye, nereye giderseniz gidin fayton var. At var. Sadece burada kaldırdılar.
Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
Yok.